Romeo, ne işin var burada? O elindeki de ne? Pija zavallılar. Bu sefer benim elimden kurtulamayacaksınız. Sen öyle san. Ne zaman kurtulma, kurtulmadık ki? Ne yapacakmışsın hem bize? O elindeki şeyle ne yapabilirsin? Evet evet, sen ne yaptığını zannediyorsun? Hadi dene bakalım ne yapacakmışsın. <laughs> Hiç de bir şey yapamazsın. Görürsünüz pija bücürler. Şimdi görürsünüz. Bunun adı kafa karıştıran Romeo. Ve şimdi kafalarınız nasıl karışacak? Şimdi bekleyin ve görün. Sırayla bak ne olacaksınız. İşte kafa karıştıran aletim, gördünüz mü? Ne hale geldiniz? <laughs> Pija zavallılar. Ha evet, bize ne yaptın sen böyle? Kafalarımız karıştı. Düştüm. Düştüm siz pija zavallılar. Evet evet Romeo, bu nedir böyle? Ne yaptın bize? Catboy'un kafası benim bedenimde, benim kafam Owlet'in bedeninde, Owlet'in kafası Catboy'un bedeninde. Nasıl şey bu böyle? Size dedim, yeni icadım. Kafa karıştıran Romeo. <laughs> Şimdi sıkıysa kurtulun bu durumdan da kötülüklerime engel olun. <laughs> Engel olamazsınız. Siz zavallılar, pija bücürler, pija zavallılar. Arkadaşlar bir şey yapmamız lazım. Ne yapacağız böyle? Kafalarımız karıştı. Acaba hep birlikte güçlerimizi toparlayıp yenebilir miyiz onu yine de, ne dersiniz? Bence başarabiliriz. Evet evet, neden olmasın? Bir deneyelim bakalım. Hep birlikte üzerine çullanalım şunun. Ha ha ha. Tamam mı? Deneyelim. Hadi bakalım. Gösterin arkadaşlarım kendinizi. Hadi hep birlikte. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Bizim kafamızı karıştırınca güçlerimizi de elinden alacağını mı zannediyorsun? Şimdi hepimiz senin üzerine saldıralım da gör sen gününü. Pataküte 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 pataküte. Pataküte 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 pataküte. Pişir bücürler, çekilin üstümden, çekilin. Pataküte pataküte. Şu, şu da şuraya düşmüş. Oh, hemen alalım onu. Değiştirelim, kendimize gelelim yeniden ya. Bu nedir böyle? Pija bücürler, görürsünüz siz, görürsünüz. Hadi arkadaşlarım, şimdi bunu ben elime alayım. Ben kendim yapayım şimdi. Hepimizi değiştireyim.
Dız, dız. Kendimi de yapayım. Dız. Şimdi bakalım ne olacak. Oh be. Ay Catboy nerede? Catboy da gelsin. Oh be, kafamız yerine geldi. Artık kendi bedenlerimizdeyiz. Kurtulduk. Ay, daha kendime gelememişim arkadaşlar. Neyse. Biz bunu da böyle atlattık ama bu Romeo bizimle çok uğraşıyor. Ona bir çözüm bulmamız lazım. Bence bunu düşünmek için evlerimize dağılalım. Geceye karışıp kahraman olmaya. P J Mask da P J Mask. P J Mask, we are P J Mask. Haydi görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar.